Selamünaleyküm arkadaşlar.
Aleykümselam arkadaşım.
Hepiniz gurbette Ankaralı bir gelin sayfamıza hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım inşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız elhamdülillah bizler iyiyiz. Biz yine böyle dışarı çıktık. Yine karanlık, yine akşam üzeri.
Gene yakaladın İbo'yu diyorsun.
Evet. İbo işten geldi. Yukarı çıkmadan yine alışverişe. Nereye?
Lan bitmez alışverişmişsin be.
Öyle mi diyorsun?
Artık beni bitirdin la.
<laughs> Nerede uygunsa oraya gidiyor. Sen gösteriyorsun bana. Ben bilmiyorum ki.
Yani.
Sana denk geliyor. Arkadaşlar birçok şeyi hani buradaki Türk marketlerini takip ediyor eşim. Reklamları nerede uygunsa bana haber veriyor. Bu sabah da işe gitmeden işte kalkıyorum, ekmek falan hazırlıyorum ya.
Hı.
Bu sabah bana diyor ki ne işte şurada şurada bir bakkalda ucuzluk var, indirim var. Reklamlara atıldı, gel gidelim. Ama kısa bir süreymiş. 3 gündü değil mi reklamı?
Aha, açılış yıl dönümü diye.
Ha bilmem 10. senesi mi neymiş arkadaşlar?
Ya bir dedi.
Ha bir mi? Öyle bir şeydi.
Herhalde birdi.
Neyse. Oraları karıştırmayalım. Hatırlamıyorum çünkü.
Aynen, ha 10 ha 1 fark etmiyor.
<laughs> Aynen.
Arada bir sıfır var.
Açılış varmış. Orada da bayağı indirim var. İndirim de hani bana gerekli olan şeyler, evin ihtiyacı.
Mesela yukarıdaki regaldan aşağıya koydular. Boyun yetsin de alasın diye mi?
Evin ihtiyacı olanlar arkadaşlar, pirinçti, peynirdi. Başka neydi? Bu tavuk kanadı,
Sucuk,
Şey alalım anne.
sucuk.
O pirinçten.
O, evet, İlknur'un yediği pirinç.
pirinç, evet.
Bu arada İlknur da var. İlknur da arkada koltukta.
Evet, İlknur da var.
<laughs> İlknur koltukta sesi çıktı.
Yani
O da bizimle beraber. Hem benim kullandığım pirinç, yo benim kullandığım değil, diğeriydi bu.
aynen.
Belki o da vardır ama ben güllü kullanıyorum ya.
Bakarız. Şey de vardı baktım. Salçalar.
Hı hı. Yani bayağı çaylar, Mevlana çay, Alice vesaire, reklam değil arkadaşlar.
Aynen onlar da vardı.
Bayağı bir uygun şeyler vardı, indirimdeydi. İlknur'un yediği pirinçte şey söyleyeyim. O ince pirinçler oluyor ya arkadaşlar, kokulu ve kokusuz.
Basmati.
Basmati, ben kokusuz olanını alıyorum. İlknur o pirinci istiyor, seviyor.
Hı, iyi.
Evet.
Bakabilirsin.
Evet. Burada gösterebilirdim esasında.
Al bak.
Aç o sayfayı. Elimde kamera var çünkü.
Ne yapıyorsun amca? Yolları mı şaşırdın?
Böyle yani arkadaşlar. Oraya doğru yol aldık. Gidiyoruz inşallah. Aynen. Bakalım. Ay, bütün resimler çıktı.
Şöyle arkadaşlar. Şöyle trafiğe de bir bakalım da yol bayağı bir yoğun.
Aynen gene kapandı la şansıma yol.
Evet. Şöyle peynirler var. Arenaymış. Bu arada reklam değil.
Ya fiyatlarını söyleyebilirsin göstereceğin en güzeli o olur.
Tamam, böyle bakıyorlar. Söylememe gerek yok.
Aynen.
Şöyle. Bu videomu hemen paylaşırım.
Arabam
Olmazsa siz de gidip bakarsınız.
Ne istiyorsun kızım?
Arabam sıcak değil.
Ha, iyi işte ısınıyorsun.
Çaylar işte. Bir de şu 12.99'a dediğim pirinç. Yan tarafta 8.99'a olan pirinç. Bunlar tavuk, tavuk butu vesaire. Benim resmimde. Böyle yani arkadaşlar. Bunlara bir bakalım dedik. Öyle. Trafiğimiz de bayağı bir yoğun. Elbtünel'den geçeceğiz. Nereyi bu adres olarak?
Neu-Wulmstorf.
Gerçi şurada yazıyor. Şöyle. Oradan bir SS alın arkadaşlar.
Ne gibi?
Ya gerçi bilemeyeceğim. Hani şimdi hani oraya yakın mısınız?
Ya biz yakın değiliz.
Yani biz yakın değiliz. O da bir gerçek. Ama işte bir parça olsaydı gitmezdim arkadaşlar. Değmezdi ama çay, peynir, kanat vesaire, pirinç bir şeyler alacağım. Çünkü onlar ihtiyacımdı. O yüzden bence değer diye düşünüyorum. Zaten fiyatlar aldı başını gidiyor. Her hafta gittiğimde fiyatlar hani geçen hafta baktığım öbür hafta aynı fiyat durmuyor.
İlknur da vardı değil mi?
Daha var. Ne?
Ha, tamam. Yanımızda mı İlknur?
Evet.
Arkanda?
Ha, iyi.
Ne oldu?
Evet, Elbtünel'e giriyoruz. Bu Elbtünel genelde şey oluyor, kalabalık oluyor.
Her zaman.
Sadece iki tane, üç tane yol gidiyor.
Bir de şey demin bir yerde bir kablo mu ne bir sistem bozuldu. Ben onu dinledim de o yüzden geç geldim işte. Haberi dinleyip geleyim dedim. Keşke o taraftan gitseydim la.
Olsun. Hayırlısı olsun. Evet, tünelden çıktık arkadaşlar.
Sağ.
Şurada bir asma köprümüz var. Şurada gemi tersanemiz var.
Hayır, liman.
Ha, liman mı?
Tersane değil.
Şöyle göster.
Yük gemileri geliyor.
Gerçi böyle videolarımda hep ara ara sizlerle paylaşıyorum. Bunları izleyenler vardır ama sayfama yeni rastlayanlar da oluyor.
Burada dönen üfürleme şeyimiz var.
Elektrik üretiyor.
Üretiyor. Kenan Hanım çocukken böyle üflüyordun yani.
Rüzgar Gülü onun ismi.
İşte ondan he işte ondan.
Rüzgar Gülü.
Şurada elektrik kabloları var. Direkleri.
Evet. Git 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 yol bitmiyor arkadaşlar.
Radar varmışlar.
Ya. Daha gelemedik.
Vallahi. Ding ding.
Ama gece yolculuğu güzel. Gece yolculuğu seviyor musunuz arkadaşlar?
Aynen. Seviyorum.
Sevenler yoruma.
Yorum.
Ben seviyorum.
Ben de.
Güzel oluyor.
Gittiğin yolu anlamıyorsun.
Şu ışıklar hani güzel ama ışıklar gözümü alıyor, o kötü.
Ben gece yolculuğu gittiğin yolu anlamıyorsun. İyi olan tarafı o.
Ya şoför için evet o güzel.
Yani yorulmuyorsun. Yani
Yormuyor. Gelemedik daha bu ya.
az kaldı ileride olacak.
Ya.
Hatırlıyorum.
Biz de bir kere gitmiştik arkadaşlar.
Aynen.
Ne almıştık? Yine sucuk almıştık. Elma almıştık oradan.
İlma. Az kaldı. Şu ileride solda olacak lambadan sonra.
Hadi bakalım. Bayağı da bir karanlık çöktü. Saat 16:33.
Oo, dün de bu saatlerdeydik.
Ya, çocuklar Hüseyin'le Ömer daha gelmedi. Ama işten çıktılar. Şu an eve doğru yol alacaklar. Ve biz yokuz evde.
Koç. Akvaryum istiyorum halbuki. Güzel bir şey varsa.
Ya. Akvaryum güzel canım, dinlendirici oluyor.
Hı. İçine atacaksın hamsi, palamut.
Aynen.
Buralarda bir yerlerde olacak hatırladığım kadarıyla.
Ama sol tarafta.
Bak aynen gene varmışlar radar.
Sol. Şöyle bakabiliriz.
Ha buldum.
Ciddi mi?
Valla.
<laughs> Ha şu kırmızı yazı.
Orası mıydı? He orasıymış.
Bilmiyorum. Ama şeyi vardı, garajı vardı, onu biliyorum.
Park.
Arabayı park yeri, evet.
Hmm.
Öyle park ettiydik ama nasıl döneceğiz bak. Ha bak bir kişi girdi oraya. O da alışverişe gidiyor. Otelin yanıymış.
Geldik kız.
Hı, şurası işte.
Biz geldik.
Evet, hadi bakalım içeriye doğru gidelim.
Gidelim mi?
Ya.
Hadi gidelim içeriye doğru.
Yok ki bu soğuktur ya. Ama şey soğuktur diyorum. 99 sent yine.
Elma istiyor musun?
Aa, dışarıdan almam. Donuk olur.
Hayır.
Değil midir? Gibi bak şurada büyükleri de var.
Merhaba.
Pink mi?
Gel. Yeter. Kaki 89 cent.
Başka ne istiyorsun?
Ay, ben bir şey istemiyorum. Ayva 2.49.
Kabak.
Yok. Şu elma da vardı baksana.
Açık değil ama yüzünden ama bir şey.
Başka var mı değişti?
Yok.
Büyü var mı büyü?
Büyük var.
Büyü alak ya. Bak şey de burada.
Sıkıntı yok, ben biliyorum, bu benim malım.
Öyle mi? Büyü de herhalde. Yani tamam.
1.29 kaldı.
Tamam ben şeyler kaldı.
3.20. Tamam.
Hallederiz tamam.
3.20.
Tamam.
Nasıl?
İyidir elhamdülillah. Siz sormalı.
Geldin mi? Sağ olun.
Geldim yine.
Allah razı olsun.
Hayırlı işler bu arada.
Allah razı olsun.
Hayırlı akşamlar.
İyi akşamlar ablam.
But falan alacak mısın bir şeyler kanat?
Ben kanat istiyorum ya. Bir karton kanat al.
Kanat. Okey.
Maşallah bitirmişler toprağım, hoş geldin.
Hoş bulduk kardeş, nasılsın?
Nasılsın, iyisin?
Hamdolsun. O gün mesaj attım ben sana şimdi.
Çekiyorsun. Ne zaman?
Facebook'tan attım ben sana. Programı koydum diye.
Diğerini ben gördüm, izlettim ben.
Sen gördün mü? Şimdi gene çekip hatta arkadaşa söyledik ki çeker keser misin?
Ha, izlettim ben. Ha,
Sağ olsun. Elhamdülillah kardeş iyidir. Kalabalık diyor ama geldi.
İnegöl köfte. Alsak mı bir tane? Deneyelim mi ilk mi? 10 euro diyor. Bu İzmir köfteymiş.
Ne kadar? Kartonda.
Al bir tane.
İyi.
Ha.
İlknur alalım mı bundan anne?
Aynen.
Deneyelim mi be?
Buradayız biz gerçi kanat kalmadı.
Ama fiyatı göremedim.
Anne sana diyor. Anne sana diyor.
İzmir. Ne diyor anlam duymuyorum. Söyle sen söyle bana.
Kanat yok mu?
Almasın o zaman.
Başka ne alacaksın? Kanat kalmadı. Sadece bu kadar.
Tamam.
But falan alacak mısın? Büyük.
Geliyorum ya da ben. Gel peynir alalım. Sen beni niye bırakıyorsun?
Hanıma bir soralım. Hanım biliyor. Hanım geliyor arada.
Başka bir şey lazım mı abi?
Ben peynir alacaktım ama.
Tamam.
Alalım mı? Gel şundan alalım.
Alalım. Şey lazım mı? Et türü bir şeyler.
Alacağım. Evet, sen niye acele ediyorsun?
Sen oradan Bunlar. Şu mu?
Evet.
Bu mu?
Yüzde kaç o öbürü yeşil olanı?
Bu 8, bu 45, şu 160.
Yağ oranı.
1, 2.
İki tane al.
Okey.
Çeyrek
Bu peyniri deneyeceğim bir böreklik falan.
Aa, böreklik var.
Okey.
Bir tane daha alsaydın ondan.
Bundan mı? Olur.
%65 değil mi o?
60.
Tamam.
Tamam. Üşüdü.
Sucuk nasıl? 3.98.
İki paket alabiliyorsun burada.
Baklavalık yufka da 2.50'ymiş. Çiğ köfte 2.50. İki de sucuk alalım.
Aldım.
Şey mi? Efe Paşa mı aldın?
Şey aldım. Bundan aldım. Efe Paşa yoktu. Parmak aldım.
Efe Paşa var işte.
Tamam da onlar.
Ha, parmak yok.
Aynen. Kangal öbürsü parmak. O da indirimde.
Şölen. Şölen 6.99'muş.
Heh. Kanat kalmadı.
5 kilo yakın var.
5 kiloya yakın aldık.
Tamam, alsaydım 5 kiloyu.
Aldım. Torba koyduk. Başka bir isteğin var mı?
Ha tamam o zaman.
Söyle abi buradayken.
Dur bakayım bir. Şundan da alalım.
O ne kadar olsun?
2 kilo ne kadar geliyor ona bakayım ben bir.
O da Angebotta.
Tamam iyi.
2 kilo 700.
2 yapalım mı onu?
Yapalım abi.
Kıyma 10 renk dana
Diğer iki.
Buyur kardeş.
11.49. Kolay gelsin.
Eyvallah, sağ olsun abi.
Sağ ol kardeş.
Allah razı olsun abi.
Senden de hayırlı işler sana.
Eyvallah.
Afiyet olsun abi. Sağ olasın.
Bir de pirinç bakacaktık. Salça bakacaktık.
Pirinç, salça var burada bunlar.
Neyin? Efe Paşa, Efe Fırat.
Biber atıyor.
Var mı acaba mesela?
Bakayım bir.
Ha?
1.99. Ama şey biber salçası.
Merhaba.
Acı mı? Yok, tatlı.
Yok ama. Börek 1.79.
Alsana İboş salçayı. Acı.
Nohut falan var mı evde?
Var.
Yaprak var bak. Yoksa böyle büyük mü alalım hemen? 8 lira.
İbo acı biber salçası yemiyoruz ki biz.
Acı değil, ev tipi diyor, biber salçası. Acı demedi.
He, Efe Fırat'ın.
Hı.
Nasıl acaba?
Sırf durmasına duruyor. Onu bırak 2 lira 3 lira ona vereceğine büyüğünü alalım.
O benim aldığım acı ama.
Ha, acı. İstersen büyüğünü alalım.
Ama bak bu domates değil, biber.
Tamam, biber var.
Domates yemeklere olmuyor.
Ha, domates mi istiyorsun?
Sevmiyorum ben sade biber. Anlıyor musun?
Okey.
Domatesi yok mu bunun?
Sana bile var burada.
Ne var?
Burada.
Bak kızım.
Heh. Pirinç var, alalım mı burada?
Alacağız evet. Ama bu kokulu mu acaba?
Bilmiyorum ki ne. Abi kokulu pirinç mi yoksa bazıları böyle
Yok değil, yok normal çok güzel pirinç.
Yok kokmuyor. Şey yazmıyor, kokmuyor değil mi?
Yok çok çok normal.
yok, bazı böyle kendi bir kokusu oluyor pirincin böyle aroma bakımından yani.
Buharı. Olabilir ama bu normalde normal pirinç basmatik Mahmut Rice.
Bunda yok. Tamam.
Çok güzel.
1 2
Ay çok.
Şu anda Angebot'tadır.
Ya.
12.99 normalde fiyatı 14 olması lazım.
İki tane al.
1 mi 2 tane?
Dur yardım edeyim, açayım hemen.
Tamam tamam. Burada açık varmış ya.
İbrahim. Abime yardım et. Şurada iki tane Mahmut'a çıkart. Şurada fiyatı da şu duvara as.
Hemen. Açık mı şeyi?
Açık açık abi.
Aç aç abime yardım et ona. Aşağı getir.
Abi bir dakika hemen
Aynen.
Bir tane aç.
yardımcı olayım ben.
Bir de İlknur'un yanına gideyim ben. Ne gördün annem sen?
Sağ ol kardeşim.
54 mu?
Aldım 2.
Hani? 3.99. Kaç gramlık?
Normal pirinç alacağım mı Mehmet?
Hı?
Normal pirincin var mı?
Bir tane de normal al. Ne kadar? 3.99. Hacı Şakir'in de var bak.
Ama Türkiye'dekiler farklı mı?
Nasıl?
Paketi sanki farklı.
Hmm.
Ya bunlar gerçi Türkiye'den gelmiyor da.
Hangisini istiyorsun normal dediğin? Nerenin var?
Ay seni gösterecektim kızım yanlışlıkla. Tamam sen bak olur mu? İçeriğini oku al.
Bundan alayım mı Türkiye'de mi deneyeyim? Türkiye'ye gidince.
Yani bence de.
Türkiye'de mi deneyeyim?
Ya
Bu ne?
ben önceden saçlarımı böyle sabunla yıkardım. Yeşil. Kakaolu diye.
Vallahi biz pirille yıkardık.
<laughs> İbo baksana yeşil sabun.
Cifle yıkardık. Bir de şey yap, mini taksiyle yıkardık.
Hı, aldın mı pirinç?
Ya bundan mı istiyor mu bunlardan?
Evet bir tane de ondan al.
Hangisini istiyorsun? Bu Doritos var. Baldo.
Hı. Fiyat ne kadar?
Doritos var, Baldo var. Bir de bu.
Bakayım ben bir bakayım arkadaşlar. Şu baldo mu?
Bak bu baldo.
Ha, şu.
Bu tosya.
Ha yok, baldo al o zaman. Bir tane al ondan.
Yani bunlar.
Ben şöyle gideyim mi? Başka ne vardı reklamda unuttum ben. Kuru fasulyeler al.
Yaprak istiyor musun?
Aa.
Bakayım mı ben?
Sen bak.
Hayır reklam.
Evet, ha çay vardı bir de reklamda. Sen bak bana bir söyle bu. Bak nohut iyiymiş. 5 kilosu 10 euro. Hem de bu markanın güzel biliyor musun?
Peynir var.
Efe Fırat'ın nohutu. Ama evde var işte. Yeşil mercimek.
Salça var burada ne istiyorsan. Pilav, destanı.
Yok. Esmer bulgur 1.69.
Çay.
Çay alalım gel. Bu tarafa gelme istiyorsan İbo.
Geldim artık.
Çay yok burada.
Ama pirinç.
Aldık ya kızım.
Aber hier. Wie heißt das?
Ha, aldım ya işte değil.
Ach so.
Büyük paketle aldık işte bunlar. Bak.
Bundan az almadık mı?
Yeter. Dolmalara falan kullanıyorum ya onu.
Bak şey de var burada.
Hı.
Bu çorbalar. Şehriye.
Hı hı. Var evde şehriye.
Ben önden geçeyim.
Şu pirinç ne kadar? Dur bakayım bir. 29, 30, 30 euro.
Değişiyor aynen.
Ya fiyatlar değişiyor, farklı.
O en iki tane alabiliyorsun.
Ne kadar? 10 lira. Şey ne kadar? Alice kalmadı mı?
Ona da bakalım şimdi.
Hı.
Efendim.
Bir şey de dedim bu şeyin içinde.
Bilmiyorum ben. Tuz.
İki tane daha alır mısın?
Bundan mı?
Hı hı.
İki tane al diyor da o yüzden. Ayrı ayrı mı ödeyelim?
Ya
Sorayım mı? Bir şey olmaz herhalde.
bir sor bakalım. İki daha al eğer olursa. Bunlar yarım kiloluk.
Alıcı buldun mu?
Aa, Alice bitmiş demek ki.
Şu taraftaydı.
Yok. Hmm.
Dur.
Vardı dipte.
Ondan kaç tane istiyorum? Bir, iki.
Alırsan Mevlana al. Alma onu. Ya da ha tamam bir tane ondan al.
Ha. Heh.
8.99 tamam.
Bu Mevlana.
İkisini de Mevlana al ya.
O zaman bunları bırakayım mı?
Hı. O iki tane Mevlana'yı al işte.
Türkiye. Ne, onu mu göndereyim?
Ya.
Ufak.
Evet, çaylar da böyle. Valla ağır ağır çekmeye bakıyorum arkadaşlar. Fiyatları görmeniz için. Bunlar kiloluk. Hızlı gittim mi güzel çekim olmuyor. Ben de fark ettim.
Rahmetliler, yaşlılar.
Evet. Erkan Davulcu'nun annesi hala kullanıyor Şadik teyze. Ya. Şu tepsi de güzelmiş. Bak şurada şunlar da güzel. 5 euro.
Kapı olsa daha güzel olur.
Bakır. Evet. Her çeşit ürün var. Çaydanlık.
Bakıyoruz kardeş, sağ ol. Hemen çekiyoruz.
Bakacağım iyi budur. Alayım şu zeytinleri de.
Tek tek değil de böyle 3-5 tane fazla aldım mı bereketi ayrı oluyor insana. Zeytiniz var mı? Alayım mı bundan?
Var.
Var mı zeytin?
Hı hı.
Okey.
Hiper bizim kullandığımız şu.
Bu ama daha iyisi.
Yeşil. Ha, anladım. Var ama.
Okey.
Koliyle duruyor.
Salçalar bu tarafta var. Kaşarı da var. Ekmeğiniz var mı evde?
Ekmeğimiz yok. Evet, oradan ekmek al varsa. Zeytinyağlı. Evet. <laughs> O mu hoşuna gitti? Minicik. 3.50.
Bunun hikayesini çok iyi biliyorsun sen.
Türkiye'de mi?
Evet.
Evet, aldıydım ya.
Bunun hikayesi.
Var.
Hatırladım. Hı.
Börek 1.70.
Hı hı.
Simit 90 kuruş ama ekmek kalmadı.
Okay.
Yufkalar falan var.
Bakayım mı, alalım mı?
Bak ben alacağımızı bilmiyorum, evde yok. Evde ekmek yok. Yufka var. Bir de kalmadı.
Lahmacun da varmış.
Bunlar kaldı. Kopma.
Ama ekmek yok. Benim gözüm ekmek arıyor.
Alayım.
Ya. Bakalım hadi gel.
Ekmek ekmek. Şurada mı?
Ha, pideler orada evet.
Yok, onlar da değil.
Var orada, altta pide var.
Hayat.
Yardım edeyim mi?
Yok yok.
Kaç çay var?
4 tane var abi.
Tamam abi.
Heh. Pirinç iki tane var ondan abi.
İki tane mi var?
Hı.
Tamam, iki tane buldum. Peynirler var. Ceba çekeyim. Pink Lady. İki tane de sucuğumuz var. Ege Türk'te. Buyurun toprağım.
Ablası. 127 43.
Evet.
Ödemeyi hanım yapsın.
Şöyle bir de alalım. Komple 127,43 euro. Evet, alışverişimizi yaptık. Benim için uygundu arkadaşlar. Market iyiydi ve güzel karşıladılar.
Sağ olsunlar. Cidden de tavsiye ederim.
Evet, buradan teşekkür ediyoruz. Orada çalışanlara, oranın işçilerine, oranın sahibine çok selamlar. Bizleri iyi ağırladılar, karşıladılar.
Aynen, Allah razı olsun.
Ne kadar ödediğim bakayım, ekran alacak mı? 127 euro 43 sent ödedim. Gördüğünüz gibi çekmeye çalıştım aldıklarımı. Ama tavuk kanadını ben şeyle alacaktım, kartonla alacaktım. Maalesef yoktu.
Geç kaldım.
5 kilo aldım değil mi?
4 kilo 200 mü 300 mü neydi? Geç kaldın abi diyor.
Tabii bu saate kalırsak haliyle geç.
Aynen. Bir saat evvel gelseydin diyor. Zaten diyor istediğini alabilirdin diyor. Buldu. Rabbim hayırlı müşteri versin.
Amin. Neyse, can sağlığı. Böyle arkadaşlar, kamerayı fazla sallamamaya dikkat ettim. Hızlı çekmemeye çalıştım. İnşallah severek, beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Videomuzu burada kapatalım. Destekleriniz için tekrardan çok teşekkür ediyorum. Bizleri izlediğiniz için.
Aynen.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.